Askerden bir devrem var Yozgatlı bir arkadaş, onun yanına vardım. Bir on gün kadar kaldım. Gezdirdi beni sağ olsun. Gölbaşı diyorlar. Su kenarında et yedik, rakı içtik. Dertlendim ben de. Alışık da olmadım herhal. Dedim gideceğim. Okulunda öğrendim. Gideceğim, çıkacağım Saliha'nın karşısına. Üç sefer çıktım yola. İkisinde döndüm gerisin geri.
Üçüncüde?
Kalabalıktınız. Arkadaşlarım vardı yanımda. Hep böyle süslü süslü kızlar. Havalı havalı oğlanlar. Baktım senin de keyfin yerinde. Bir sigara uzattı sana. Sen de aldın yaktın. Dedim Saliha'ya bak. Sigara mı içiyor? Ben de yaktım bir sigara. Çöktüm duvarın dibine. Baktım sana. Uzun uzun. İçtik sigaraları. Sen atınca ben de söndürdüm. Siz okula döndünüz geri. Ben de doğru otogara. İlk arabayla da döndüm. O gün de bıraktım sigarayı.
Niye?
O sigaranın üstüne sigara içilmez diye.
Ben sigara dumanının altında yana yana.